Evet sevgili izleyicilerimiz, şimdi yanımda çok değerli misafirimiz Sami Bey var. Kendilerini bir kısa tanıyalım.
İsmim Sami Akelma. Hindi Baba ve Değirmen Suyu Dernek Başkanıyım.
Çok güzel.
Diyarbakır Çüngüş doğumluyum.
Bugünkü bu etkinlikle ilgili neler söylemek istersiniz?
Güzel bir organizasyon, güzel bir etkinlik. Hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Burada daha önce de içeride de konuştuğum gibi yani burada şimdi hepimiz belirli bir yaşa gelmişiz. Belirli bir olgunluğa kavuşmuşuz. Yani dolayısıyla hani burada bu işi üstlenen arkadaşlarımıza özel ricamdır. Yani üslubumuza, konuşmalarımıza bence çok dikkat etmemiz lazım diye yani ben ısrarla bunu belirttim arkadaşlara da.
Çok güzel anlattınız, çok da güzel belirttiniz, oradaydık. Peki şu an sizi izleyen Diyarbakır halkı olacaktır. Bu kurulacak federasyonla ilgili neler söylemek istersiniz?
Dediğim gibi hayırlara vesile olsun inşallah. Güzel sonuçlar olacağına inanıyorum. Yani burada benliği bırakıp biz beraber hareket edilirse çok iyi sonuçlar alınacağına inanıyorum. İnşallah böyle de devam edecek diye ümit ediyorum.
Çok güzel ilettiniz Sami Bey. Bugün burada sizleri görmek ve tanımak çok güzel. Su TV'si ailesi olarak sizlere teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Ben de Su TV ailesine, Abdullah Demirkıran Bey'e her zaman yanımızda olduğu için kendisine ayrıyeten teşekkür ediyorum. Başarılarının devamını diliyorum.
Çok teşekkür ederiz.